Herkesin hayatta özel bir yeteneği olmadığını düşünüp pes ettiği anlar vardır. Ancak Einstein'ın bir sözü bize farklı bir bakış açısı sunuyor. Benim özel bir yeteneğim yok, yalnızca tutkulu bir meraklıyım. Bu söz başarıya giden yolun merakla başladığının çarpıcı bir hatırlatıcısı. Peki, siz merakınızın peşinden gitmeye hazır mısınız? Merak, dünyanın en büyük kekkenusıruzundan on beş iflerine öncülük etmiştir. Einstein, fizik yasalarını yeniden yazarken bir mucit değil, sadece sürekli soru soran biriydi. Newton elmaya bakarken çevresini sorgulamasa, yerçekimi kuramını keşfedebilir miydi? Peki ya siz, hayatınızda hangi soruları sormaktan korkuyorsunuz? Merak etmeyi asla bırakmayın, çünkü her soru öğrenmenin kapısını açar. Einstein'ın bu sözü, her birimizin merak ettiğimizde ne kadar güçlü olabileceğimizi gösteriyor. Yeteneğinizin olmadığını düşünmeyin, çünkü sizi başarıya götürecek olan tutkuyla sorulan sorulardır. Hayatınızdaki küçük detaylara odaklanın ve her zaman şu soruyu sorun: daha fazlası var mı?